Şuraya geçelim lütfen. Buraya gelsin bakın yani başka şey yok.
Hemen imzalatın.
Okuyun inşallah görüşünüzü bir de bir istiyorum. Ondan sonra bunu okumanızı istiyorum.
Kışa baktığımız zaman narenciyeler, işte sizin burası artık bir de kivi şeyi oldu, Karadeniz sonradan oldu ama C vitamini yüksek meyveler.
İnsan ruhu biraz da enginlikleri içine alabildiği kadar ferahlıyor. İstanbul'da en uzak mesafe görebildiğimiz çoğu zaman Rabbena hep bana eksenli hayatlara girdik. Bu da insanın hayattan duyduğu keyfi, kaliteyi azalttı olduğunuzu söylemek isterim. Şimdi gelirken sahil boyunca insanları deniz kenarında çeşitli etkinlikler halinde gördüm.
Bir mecliste hasbihal, sohbet, bir gönül dokunuşu yapacakları zaman düsturları şuymuş. Bulaşık yıkanıyor. Makinede dokunuyoruz. Mekanikte dokunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, kitap fuarımız 29 Mayıs'a kadar devam ediyor.